Düne göre çok daha iyi görünüyor.
<laughs> Sadece süt içip dinlenmesi gerekiyordu. Eminim artık bir şeyi kalmamıştır. Çok lezzetliydi, öyle değil mi?
Oh!
O.
Sorun nedir Dete?
Bu kötü bir fikirdi. Bayan Rottenmeier öğrenirse neler olur bir düşünsene.
Asla öğrenmeyecek. Yarından önce dönmeyecek. Keçi gitmiş olacak ve evi baştan aşağı temizleyeceğiz.
Oh! <laughs> Sen ne kadar tatlısın.
<laughs> Kendini iyi hissetmene sevindim. Belki bugün onu bir yürüyüşe çıkarabiliriz ha?
Yapamayacağımızı biliyorsun Heidi. Bugün onu parka geri götürmemiz gerek.
Biliyorum Dete teyze. Ama belki birkaç saat daha kalabilir. Ve öğleden sonra götürürüz diyorum.
Bu işi hemen bitirmek en iyisi olur. Bekçinin kayıp keçi için endişelenmeye başlamasını istemeyiz, öyle değil mi?
Ama belki daha kaybolduğunu bile fark etmemiştir. <laughs>
<laughs> E gelin hadi, bir an önce götürelim onu.
Aa, aa.
Oh, hey! Buraya gel!
Hayır Sebastian, onu korkutuyorsun. Aa, aa. Ha, geri gel.
Buraya gel dedim sana!
Aa.
Uh!
Oo!
Aa, bayan.
Oh, Rottenmeier!
Burada neler... Apçı! Apçı!
Ay.
Oh, burada neler oluyor böyle? Bu keçi evin ortasında ne yapıyor söyler?
Yakaladınız mı? Ah! Bayan Rottenmeier, siz e, erken dönmüşsünüz.
Hapçı! Oh! Aa, burnum. Nefes bile alamıyorum. Ha, hemen çıkartın şunu. Apçı!
E, peki kız kardeşiniz nasıldı? E, iyileşebildi mi?
Evet, şimdi çok daha iyi. Zaten bu sayede erken dönebildim. Hapçı! Hemen çıkart şunu dışarı. Hapçı! Ah. Hapçı!
Artık o keçi nereye aitse oraya gittiğine göre şimdi biri bana bu evde onun ne işi olduğunu açıklayabilir mi lütfen?
Biz ona yardım etmek istedik. Sadece bir geceliğine. Onu parka geri götürecektik.
Bu ev bir hayvan barınağına mı benziyor sizce? Kendinizi bu şehirdeki irili ufaklı bütün hayvanlara yardım etmek zorunda mı hissediyorsunuz? Anlayamıyorum.
Hayır efendim.
Dete teyzenin bir suçu yoktu. Onu ben kurtardım.
Ah, aksini duysam şaşardım zaten. Senin işin olduğu belliydi. Yine yaptın yapacağını.
Yapabileceğim başka bir şey yoktu. Yavru keçi hastalanmıştı ve bunu yapmasak kötüleşebilirdi. Ayrıca bir şeye zarar vermedi. Yani o kadar büyük sorun olmamalı.
Aa, ama o kadar büyük bir sorun olacak küçük hanım. Çünkü vahşi hayvanların bunun gibi tertemiz evlere girmesine izin verilmez. Senin de sorumsuzca verdiğin bu kararın bedelini ödemek zorunda kalacağını göreceğim.
Size göre hiçbir şey yeterince iyi olmaz zaten.
Ne dedin sen Adelaide?
Bu doğru efendim. Size göre hiçbir şey yeterince iyi değil. Salıncağa binemeyiz, koşturup oynayamayız, hayvan sevemeyiz, hatta gülemeyiz bile. O keçinin hayatını kurtardık. Bunun neresi yanlış anlamıyorum.
Bayan Rottenmeier yapmamalıydık biliyorum. Ama iyi bir amaç uğruna yaptık. Ve Heidi haklı. Yavru keçi evdeki hiçbir şeye zarar vermedi. Yani...
Nasıl disiplinsizlik çıkarttı gördün mü? Clara bile artık eve hayvan almanın doğal olduğunu düşünüyor. <sighs> Neyse, sanırım bu kararımı kolaylaştıracak.
Kararınızı mı efendim?
Fivaz ailesi, kız kardeşimin çalıştığı yer. Küçük kızları için bir dadı arıyorlar. Heidi iyice yerleştiğine göre belki diyorum benim de gitme vaktim gelmiştir.
Ama hayır. Beni terk edemezsiniz.
Seni terk etmiyorum. Bir küçük hanımın bilmesi gereken her şeyi öğrendin. Elbette yeni bir dadın olacaktır. Son dönemlerde bu evde yaşanan değişimlere daha sıcak bakan birini seçeceğiz. Bu gece Bay Seseman'a bir mektupla yazıp bunu bildireceğim. Yerime birini buluncaya dek de burada kalacağım tabii. Şimdi hemen gidip ödevlerinizi yapın. Yemekten önce onları kontrol edeceğim.
Efendim,
Adelaide?
bunun nedeni ben miyim?
Elbette hayır Heidi.
Bayan Rottenmeier'ın Ayrılacağına inanamıyorum.
Ben burada olacağım. Belki başkasıyla daha iyi anlaşırız.
Ama Bayan Rottenmeier'dan başkasıyla olmadım. Ve o bana daima destek oldu. Beni rahatlattı, bana yardım etti. Onsuz bir hayat düşünemiyorum.
Her şey yoluna girecek. Belki Bayan Rottenmeier'ın fikrini değiştirmesini sağlayabiliriz.
Bunu yapabilir miyiz? Nasıl?
Ona ne kadar uslu olabileceğimizi göstererek tabii ki.
Nasılsın Clara hayatım?
Gayet iyiyim efendim.
Ben seninle konuşmak istedim.
Artık odama gitsem iyi olur.
Hayır, lütfen kal Adelaide. Sanırım bu söyleyeceğimi her ikiniz de duymalısınız. Bugün çok fazla çaba gösterdiğinizi fark ettim. Ne kadar uslu olabileceğinizi anladım.
Yavru keçi için çok özür dilerim efendim. Bir daha asla olmayacak. Ve bundan sonra çok daha uslu bir kız olacağım.
Teşekkür ederim Adelaide. Ama başka bir kıza yardım etmeye gitmemin vakti geldi. Onu bir hanımefendiye dönüştürmeliyim. Fivaz ailesinin bana teklif ettiği şey de çok iyi bir fırsat. Hem kız kardeşimle birlikte çalışacağım. Ailemden geriye bir tek o kaldı. Yani bu benim yapmaya mecbur olduğum bir şey. Bunu anlıyor musunuz?
Ama gidemezsiniz efendim.
Lütfen hayatım ağlama. Bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama yeni bir dadın olacak ve o sana çok iyi bakacak. Ayrıca arkadaşın Adelaide de yanında. Eminim kendini iyi hissetmeni sağlayacaktır. O yanında olmasaydı seni asla bırakmazdım. Bunu biliyorsun değil mi? Şimdi gidip Bay Sesemann'a mektup yazmak zorundayım. İkinize de iyi geceler.
Ben, ben sanırım biraz yalnız kalmak istiyorum. <laughs>
İyi geceler Clara. Adelaide. Adelaide. Kalkma vakti geldi. Adelaide. Sebastian. Dete.
Efendim?
Buyurun.
Adelaide'i gördünüz mü? Odasında bulamadım da.
Bu sabah onu hiç görmedim efendim.
Hadi gidip bulalım şunu.
Heidi?
Heidi.
Heidi. Hı? Bu da ne?
O mektubu hemen yerine koy Clara. O babana gönderilecek.
Şey, aslında pek sayılmaz efendim. Bu bana yazılmış. Üzerindeki de Heidi'nin el yazısı. Sevgili Clara, bunca şeye sebep olduğum için üzgünüm. Bayan Rottenmeier'ın
Rottenmeier'ın kalmasını istiyorum. Onun yeri senin yanın. Bu yüzden bildiğim ve sevdiğim dağlara geri dönüyorum. Dilediğin an oraya beni ziyarete gelebilirsin. Seni çok özleyeceğim. Sonsuza dek arkadaşın Heidi.
sonsuza dek arkadaşın Heidi.
Ah, ah, yine ne yaptı bu kız?
Siz Heidi burada yanımda olmasa gitmeyeceğinizi söylemiştiniz.
Ah, ah.
Onu hemen bulmalıyız. Evden bu şekilde ayrılamaz.
Dörfli trenine binmek için istasyona gitmiş olmalı.
Maienfeld, Spiegelheim ve Dörfli yolcusu kalmasın lütfen. Herkes binsin. Maienfeld, Spiegelheim ve Dörfli treni perondan kalkmak üzeredir. Hey, küçük hanımefendi gelmiş. Burada ne işin var? Dörfli'ye geri mi dönüyorsun?
Evet efendim.
Teyzenle mi birliktesin? Tek başına gitmeyeceksin değil mi?
Ben...
Biletin var mı bari? Teyzem bu trene bindiğini biliyor mu?
Affedersiniz bayım.
Buyurun efendim.
Birinci sınıfın vagonu hangisi söyler misiniz lütfen?
Hey, bekle!
Rudi!
Merhaba Heidi. Burada ne işin var senin? Hem neden elinde bavulla dolaşıyorsun? Neler oldu?
Yardıma ihtiyacım var Rudi. Gitmek zorundayım.
Ha?
Maienfeld, Spiegelheim ve Dörfli için son çağrıdır. Herkes binsin lütfen.
Haydi! Haydi! Haydi!
Haydi! Haydi! Haydi!
Bekleyin! Treni durdurun! Durun!
Bayan, bir sorun mu var?
Ye- yeğenim Heidi'yi gördünüz mü? Onu hatırlarsınız. Şu küçük kız, bebeği olan.
Aslını isterseniz onu hatırlıyorum. Ve ona bugün rastladım.
Trene bindi mi? Bana haber vermeden ayrılmış da.
Bir sorun olduğunu biliyordum. Buradaydı ama trene binmedi. Ona tek başına mı gideceksin diye sorduğumda ise kaçtı. Üzgünüm, onu burada tutamadım.
Ne tarafa gittiğini biliyor musunuz peki?
Perondan çıktı ve şu tarafa gitti.
Ha, teşekkür ederim. Trene binmemiş ama istasyondan ayrılmış.
Şehirde bir yerlerde olmalı.
Ama nerede? Ha, umarım kaybolmaz.
Belki eve döner diye gidip bir bakayım. Siz gidip şehri arayın.
Bu yüzden düşündüm de sen laterna çalarken ben şarkı söylersem belki bilet parasını birkaç güne toplayabilirim.
Orasını hallederiz. Ama bu arada nerede kalacaksın?
Bilmiyorum ki. Düşündüm de belki senin yanında kalabilirim.
Geri dönmek istemediğine emin misin?
Clara'nın Bayan Rottenmeier'a ihtiyacı var. Ben de dağlarımı özledim. Böylesi daha iyi. Evet, seninle kalabilir miyim?
Hı hı. O halde anlaştık.
Nereye gitmiş olabilir?
Orada.
Heidi! Üzgünüm. Seni yeğenim sandım.
Anne! Anne!
Onu asla bulamayacağız. Kayboldu. Frankfurt çok büyük bir yer.
Heidi akıllı bir kızdır Dete. Onu bulacağız. Başına hiçbir şey gelmeyecek. Hah, tabii ya. Çan Kulesi. Heidi'nin şehirde en sevdiği yerlerdendir. Oraya gitmiş olmalı.
Hadi gidelim.
Ayrılma bu şehirden lütfen, benimle kal. Geri döndüğümde, geri döndüğümde, geri döndüğümde tekrar. Geri döndüğümde, geri döndüğümde kapın yine açık olsun bana. Ha?
Heidi. Öyle endişelendim ki.
Özür dilerim Dete teyze.
Aklın neredeydi senin Adelaide? Evden o şekilde çıkılır mı hiç?
En iyisi bu diye düşündüm. Clara gitmenizi istemiyor Bayan Rottenmeier ve benim yüzümden gittiğinizi de biliyorum.
Ah, bu çok anlamsız. Fivaz ailesinin bana çok iyi bir teklif yaptığını söylemiştim. Senin yüzünden gidiyor değilim ki.
Lütfen kalın. Clara'nın size ihtiyacı var. Ve benim de ihtiyacım var.
Ah, oh.
Şimdi giderseniz bir hanımefendi olmayı nasıl öğrenirim?
Heidi haklı Bayan Rottenmeier. Şimdi gidemezsiniz.
Artık bana ihtiyacın yok Clara. Ama başka bir küçük kızın var.
Benim de ihtiyacım var efendim. Hastalandıktan sonra bana siz annelik ettiniz. Sizi de kaybetmek istemiyorum. Bunu yapamam. Aynı şeyi tekrar yaşayamam. Bu olmaz.
Ah, Clara hayatım.
Heidi gelince işiniz zorlaştı biliyorum. Kısa zamanda biz çok yakınlaştık. Ama size hala ihtiyacım var. Siz giderseniz dayanamam diye korkuyorum. Üzgünüm Heidi.
E peki efendim. Gerçekten gitmek zorunda mısınız? Fivaz ailesinin o küçük kızına başka bir dadı bakamaz mı yani?
Bunu birazcık düşünmem gerekiyor. Ee, ve burası bunu konuşacak yer değil. Artık evimize dönmeliyiz, tamam mı Adelaide?
Bu aslında sizin de ama umarım artık göndermezsiniz. Teşekkür ederim Rudy. Galiba gerisini ben hallederim.
No. <laughs> Sorun değildi.
İnanın bir daha başımı derde sokmayacağım efendim.
Evet Clara hayatım, ben her şeyi değerlendirdim ve sonunda bir karara varmayı başardım.
Bu kalacaksınız mı demek?
Aslında isterseniz Fivaz ailesi o maaşla yerime iyi bir dadı bulmayı başarabilir diye düşünüyorum.
Peki ama ya kız kardeşiniz?
O da bunu anlayışla karşılayacaktır. Çünkü sana ve bu eve ne kadar bağlandığımı gayet iyi biliyor.
<laughs>
Artık yaramazlık yok Adelaide.
Hayır, yaramazlık yok efendim. Söz veriyorum.
Oh! O halde ben de arada bir salıncağa binmenize izin verebilirim. Ee, ve haftada bir kez de parka gidersiniz.
<laughs> Gerçekten mi?
Benim gözetimim altında elbette. Ve çamura bulanmış halde dönmeyeceğinize söz verdiğiniz takdirde.
Teşekkür ederiz efendim. Kaldığınız için sağ olun.
Piyano çalmanızı bitirdiniz mi siz bakalım?
<laughs>